Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Kazanım kavrama testlerinde 9. sınıf fiziğin 9. testindeyiz arkadaşlar. Madde özelliklerinden devam ediyoruz. Dayanıklılık konusuna geldik. Diyor ki birinci soruda bir cismin dayanıklılığı hangilerine bağlıdır diye sormuş arkadaşlar. Cismin yapıldığı malzemeye bağlı mıdır? Elbette ki bağlıdır. Cismin hacmine ve kesit alanına bağlı mıdır? Evet, buna da bağlıdır arkadaşlar. Nasıl bağlıdır? Dayanıklılık dediğimiz kavram kesit alan bölü hacimdir. Bu yüzden de arkadaşlar bağlıdır. Yani üçüne de bağlı. Cevabımız E şıkkı olur. Şekildeki kenar uzunluğu A olan bir küpün kesit alanı S, hacmi V ve dayanıklığı D'dir diyor. Buna göre aynı maddeden kenar uzunluğu 2A olan bir küp yapılırsa kesit alan, hacim ve dayanıklığı hangi değerlerde olur diyor. Şimdi arkadaşlar, kesit alan burada küp olduğundan dolayı A karedir ilk durumda. Ondan sonra hacmi A küptür. Ondan sonra dayanıklılık da kesit alan bölü hacim olacağı için yani A kare bölü A küpten 1 bölü A olacak. Şimdi iki katına çıkarıldığı zaman arkadaşlar, yani burada 2A'nın karesinden 4A kare olur. Ondan sonra 2A'nın kübünden 8A küp olur. Ondan sonra da dayanıklıkta 2A'nın karesi yani 4A kare bölü 8A küp olacaktır. Yani kesit alan arkadaşlar S'den 4S'ye çıkmış diyeceğiz. Hacmi V'den 8V'ye çıkmış diyeceğiz. Dayanıklık da 1 bölü hani A'dan 1 bölü 2A'ya yani dayanıklıkta yarıya inmiş olacak diyeceğiz. Dayanıklılıkla ilgili hangileri doğrudur diyor. Boyutları değiştirilen katı cisimlerin dayanıklılıkları değişir demiş. Şimdi boyutları değiştirilen katı cismin arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Dayanıklılık dediğimiz olay kesit alan bölü hacimdi. Kesit alan bölü hacimde mesela boyutları değiştirilirse, mesela işte atıyorum bir cisim böyleyken işte bu cisim yatırılırsa yükseklik değişecektir. O yüzden de değişir diyeceğiz. Dayanıklılık katı cismin zeminde durma biçimine bağlıdır. Evet, burada bağlıdır diyeceğiz. Şöyle birincisini yanlış söyledim. Yani yanlış derken aslında birinci söylediğim şey ikinci için geçerliydi. Burada da boyutları değiştirilen, yani demin de baktığımız gibi mesela bir kenar uzunluğu A olan hani bir cismin, bir kübün hani dayanıklığı 1 bölü A iken diğer durumda 2A olduğu zaman 1 bölü 2A olacaktır. Yani yine dayanıklılığı değişecektir diyeceğiz. Doğadaki canlılar vücutlarına uygun dayanıklılık özelliklerine sahiptir. Evet arkadaşlar, hiç yani mesela şöyle söyleyeyim, çok abartılı şekilde bir canlı yoktur. Mesela buna göre hani üretilmiştir. Dayanıksız bir vücut oranları yoktur arkadaşlar. O yüzden cevabımız 1, 2, 3 E şıkkı olacak.
Aynı maddeden yapılmış X, Y, Z maddenin uzunlukları şekildeki gibidir diyor. Cisimlerin dayanıklılıkları ilişkisi nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir olay olsun. Dayanıklılık dediğimiz olay kesit alan bölü hacimdi. Şimdi burada şöyle baktığımızda arkadaşlar kesit alan bölü hacim olayına girdiğimizde burada mesela kesit alanı değişmeyen cisimlerde kesit alan hacim de taban çarpı, yani kesit alan çarpı yükseklik olacak. O zaman da dayanıklılığımız arkadaşlar 1 bölü h olacaktır. Mesela burada 3 cisim için de arkadaşlar aynı maddeden yapılmış. Okey, burada sıkıntı yok. O zaman da arkadaşlarım dayanıklılığı 1 bölü h ile bağlantılıdır. Yani x'in 1 bölü h'tır. Ondan sonra y'nin 1 bölü 2 h'tır. Z'nin de 1 bölü h olacak diyeceğiz. O yüzden arkadaşlar burada x ve z aynı dayanıklılığa sahip ama y burada daha düşük bir dayanıklılığa sahiptir. Yani arkadaşlar y düşük, yani x ve z eşittir diye söyleyeceğiz. Yani cevabımız D şıkkı olacaktır. Şekildeki gibi aynı maddeden yapılmış K silindiri L küresinin dayanıklılıkları sırasıyla DK, DL'dir. Bunların oranları nedir diyor. Şimdi arkadaşlar burada hani DK bölü DL diye yazarsak arkadaşlar. Şimdi kesit alan nedir K'nın? Pi çarpı R kare. Ondan sonra burada hacmi de pi çarpı R kare çarpı 2R kadar da yüksekliği var. Sonra geliyorum diğerine. L bir küre. O zaman da arkadaşlar kürenin de kesit alanı bu en büyük, hani yani yarıçapın olduğu yerden alacağız. Yani bu da nedir? Pi çarpı şurası arkadaşlar 2R uzunluğunda ya. Yani çapı 2R. O zaman yarıçap da R kadar olacak. Pi çarpı R kare bizim kesit alanımız. Ondan sonra da 4 bölü 3 pi R küp de arkadaşlar bizim hacmimiz olacak. Burada sadeleşenleri sadeleştirelim. Yani pi r kareler gitsin. Ondan sonra şuradaki pi r küple arkadaşlar şurası da gitsin. Ne kalıyor geriye? Yukarıda 1 bölü 2 kalıyor. Aşağıda da arkadaşlar 4 bölü 3 kalıyor. Hatta bunu da ters çevirdiğimizde 3 bölü 4 kalıyor. Bunu da hani yukarıya attığımızda 1 bölü 2 çarpı 4 bölü 3 olur. Buradan da arkadaşlar cevabımız 2 bölü 3 olur diyeceğiz. Günümüzde bazı kumaşlar nanoteknoloji kullanarak kir tutmaz ve ıslanmaz özellikte yapılmaktadır. Bu özellikle ilgili olarak diyor, yukarıda örneklerden hangisi ya da hangileri aynı ilkeyle açıklanabilir? Kir tutmaz, ıslanmaz özellikte yapılıyor diyor. Yani buradaki sıvı veya hani kumaşın dışındaki o nesne, işte sıvı, ne bileyim kir diyebilirsiniz. O nesne o kumaşa yapışmıyor arkadaşlar. Yani burada hani olay şu: yüzeyin adezyonunu yani azaltmaya çalışıyoruz. Ondan sonra kohezyonunu arttırmaya çalışıyoruz. Olay da bu. Şimdi hangilerine bakalım hangi ilkelerle açıklanabilir diyor.
Bu turnusol kağıdının sıvının emilmesi arkadaşlar. Burada aslında arkadaşlarım bizim yaptığımız olay ne? Adezyonu azaltmak. Ama burada sıvının hani emilmesi adezyonun fazla olduğu bir malzeme demektir. Cam yüzeyine dökülen suyun damlalar halinde kalması. Burada adezyonu azaltmak yani kohezyonu arttırmak. Evet bu olur. Böceklerin su üzerinde batmadan yürüyebilmesi. Evet bu da arkadaşlar adezyonu azaltmak, kohezyonu arttırmak, hatta yüzey geriliminde hani arttırmak da diyebilirsiniz. O yüzden cevabımız E şıkkı olur. Hava ortamında bulunan şekilli kap cıva ile doldur diyor. Buna göre KL noktalarında cıva moleküllerine etki eden kuvvetler hangi seçenekte doğru verilmiştir diye sormuş arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlarım şöyle bir baktığımızda hani K ve L noktaları için hani K'da ne var, L'de ne var? K'da arkadaşlar burada hani cıva biliyoruz ki hani kohezyonu büyük bir malzeme. Evet ama burada K noktasında sıvı ister istemez kaba yapışmış. Yani kapta bir temas halinde. O yüzden arkadaşlar K noktasında adezyon kuvvetleri etkilidir. Ama L noktasında burada arkadaşlar sıvı ve sıvı. Yani bu da nedir? Sıvı sıvı. Yani aynı cins moleküller arasındaki tutunma kuvvetinden bahsediyoruz. Bu da nedir arkadaşlar? Kohezyondur. O yüzden burada arkadaşlar adezyon ve kohezyon olan doğru cevabımız D şıkkı olacak. Bir sınıfta sıvıların özellikleriyle ilgili öğrenciler aşağıdaki yorumları yapıyor. Buna göre hangi öğrencilerin verdikleri örnekler doğrudur diyor. Kılcallık suyun ağacın kökünden en uçtaki yapraklara kadar ulaşmasını sağlar demiş arkadaşlar. Evet, kılcallık hani bu olayı sağlar. Kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır diyor. Şimdi arkadaşlar burada kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır demek ne demek? Yani kılcallık hani burada adezyon kuvveti sayesinde birinci öncülde olduğu gibi kökten uçtaki yapraklara kadar gidiyor. Çünkü yapışıyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Kılcal boruda yükselen sıvı ıslatan sıvıdır. Yani kılcal boruda yükselen sıvının adezyonu büyüktür. O yüzden de adezyonu büyük olan ne demektir arkadaşlar? Yüzeye yapışmak demektir. O yüzden bu da doğrudur. Su üzerinde toplu iğne yüzdürülmesi sıvının kaldırma kuvvetiyle ilgilidir. Burada arkadaşlar toplu iğnenin yüzdürülmesi demek hani akla şu şey gelebilir. Hocam evet hani gemiler gibi mesela hani kaldırma kuvvetiyle ilgili midir? Hayır değildir. Burada arkadaşlar mesela toplu iğne dediğimiz şey metal bir cisimdir. Metalin de öz kütlesi sudan büyüktür arkadaşlar. Yani burada hani ve o metal boşluklu bir metal değil. Yani gemi gibi değil. Mesela gemi neden su üzerinde yüzebiliyor, durabiliyor? Bu olay ne arkadaşlar? Yani suda kaldırma kuvveti etki ettiğinden dolayı. Yani ortalama öz kütle suyun öz kütlesinden düşük olduğundan dolayı hani gemiler suda yüzebiliyor. O yüzden arkadaşlar mesela toplu iğnenin hani durabilmesi orada arkadaşlarım hani kaldırma kuvvetiyle ilgili değildir. Arkadaşlar yüzey gerilimiyle alakalı bir durumdur. Yani o yüzden cevap Ahmet ve Ece olacaktır diyeceğiz.
Aşağıda günlük hayatta karşılaştığımız bazı örnekler verilmiştir. Buna göre verilen örneklerde etkin olan fiziksel olaylar hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor. Yanmakta olan bir ispirto ocağı. Şimdi arkadaşlar yanmakta olan bir ispirto ocağını hani şöyle bir anlatalım. Hani bilmeyenleriniz vardır. Şöyle kabataslak bir görsel çizmeye çalışayım. Şimdi ispirto ocağında şöyle bir hani silindirimsi bir fitil gibi bir şey vardır. Burada ispirto var. Şöyle mavi morumsu bir renktedir. Burada arkadaşlar yaktığınız zaman, tamam mı? Buradan yandığı zaman burada ne yapacak? Sürekli bu yakıtı aşağıdan yukarıya doğru çekecektir. Bu arkadaşlar kılcallıkla alakalı bir durumdur. Su üzerinde duran para diyor. Bu arkadaşlar su üzerinde duran para yüzey gerilimiyle alakalıdır diye söyleyeceğiz. Lensin göze yapışması da arkadaşlar adezyonla alakalı bir durumdur. Yani bu da kılcallık, yüzey gerilimi, adezyon olan, şöyle bakıyorum, E şıkkı olur diyeceğiz. Yüzey geriliminin büyüklüğü niceliklerinden hangilerinin değişmesinden etkilenir diye sormuş. Sıvının cinsi tabii ki de arkadaşlar. Yani mesela su ve civanın yüzey gerilimleri farklıdır. Evet, etkilenir. Sıvının sıcaklığı evet etkilenir arkadaşlar. Sıvı sıcaklığı ne kadar azsa yüzey gerilimi o kadar büyüktür diyeceğiz. Sıvının saflığıyla da alakalıdır. Yani bir saf suyla tuzlu suyun hani yüzey gerilimi farklı olacak arkadaşlar. O yüzden hepsinden etkilenir diyeceğiz. Ve bu test için son sorumuzdayız. X ve Y yüzeylerinin üzerine birer damla su konulduğunda yüzeylerde dağılışı şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. X yüzeyindeki kohezyon Y yüzeyindekinden daha büyüktür diyor. Şimdi arkadaşlar birer damla su konulmuş. Yani aynı malzemeden konulmuş ama burada arkadaşlar X'te daha böyle top gibi ama Y'de daha böyle dağılmış gibi duruyor. O zaman X'teki kohezyon Y'dekinden daha büyüktür diye söyleyeceğiz. Bu doğrudur. Y yüzeyindeki adezyon X yüzeyine göre daha büyüktür diye söylüyor. Evet arkadaşlar, Y'de daha fazla dağıldığından dolayı adezyonu daha büyüktür diyeceğiz. Y yüzeyi ısınır. Evet arkadaşlar, bu da hani birazcık dağıldığından dolayı hani Y yüzeyi ısınır diye söyleyebiliriz. O yüzden cevabımız E şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Bundan sonraki videolarda devam edecek. Önceki videoları izlemediyseniz izlemenizi tavsiye ederim. Eğer yararlı olduğumu düşünüyorsanız kanala abone olmayı ve arkadaşlarınızla da hani bu kanalı paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.